on kişiden oluşan bir grup öğrenci, Ural Dağları'nda keşif gezisine çıkarlar. Başlangıçta on kişiden oluşan ekip Yuri Yudin'in sağlık sorunları nedeniyle yürüyüşten vazgeçmesi üzerine yola bir kişi eksik devam ederler. yetmiş beş yaşında hayatını kaybeden Yuri Yudin, Dyatlov geçidi olayı olarak bilinen ve esrarengiz bir biçimde hayatlarını kaybeden Rus öğrenci kafilesinin hayatta kalan tek üyesiydi. Bundan tam altmış altı yıl önce. Ne olmuştu da gencecik insanlar hayatlarını kaybetmişlerdi? Soruşturmayı yürüten yetkililerin yaşanan ölümlerin çığ düşmesi sonucu gerçekleşmiş olabileceğine yönelik açıklamaları kamuoyunu tatmin etmemişti. Bahsi geçen bölgede çığ düşmesine bağlı herhangi bir ipucuna rastlanmamış olması komplo teorisyenlerinin iştahını kabartmıştı. Tırmanışçıların cesetleri birbirinden ayrı bulundu. Kaburga kırıkları, kafatası yaralanmaları, darbeye bağlı morluklar, o gece orada yaşananları ispata mecbur kılıyordu. İki ceset orman sınırına yakın bir çam ağacının dibinde bulundu. Diğer üç ceset kampa yüz elli metre kadar mesafede tespit edildi. Araştırmaları sürdüren ekip diğer dört kişiye ait cansız bedenleri, ağaçların yoğun olduğu kısımda karlara gömülü olduğu halde buldular. Rus yetkililer bu durumdan sorumlu kimseleri bulamadığından ötürü vakanın çözümsüz kaldığını açıkladılar. Böylece dosya arşive kaldırılarak unutulmaya terk edildi. Yaşanan trajedinin ardından Dyatlov geçidi gizemini bugün bile hala sürdürmekte.